Şimdi arkadaşlar şu anda V I P serverımdayım. V I P'ler F R yani bedava. Um, bu diğer serverlarda benim oyunum kasıyor. Hemen bir aynı şekilde arkadaşlar eski şeydeki gibi bunu toplayacağız. Oyun bende gene kasıyor. Bunları topluyoruz. Ondan sonra arkadaşlar topladıktan sonra ne olacağını biliyorum ben. Allah. Onları çarparsanız şey oluyor. Neydi onun ismi? Hani bu gelmiyor ya. Bakın oradaki kapı bile açılmış. Bu gelmiyor ya. Onlardan alacağınızı göstereceğim. Ben bununla sabaha kadar para kasarım valla. Ya serverımda. Valla hepsini alırım ben. Kaçtan topladım onu bile bilmiyorum. Şu anda hani bunu topladım ya. Bu gelmiyor bana. Şimdi onu alacağım. Arkadaşlar. Gideriz şuraya. Bakın ok gösteriyor değil mi? Oka doğru gideceksiniz. Oradaki az önce gördüğümüz yere gideceğiz. Hemen ben bununla hızlı hızlı gideyim. Ya da bununla gideyim. Ben onu kullanamıyorum. Etrafta karlar var. On, o karlarla o karları dikmeye çalışacağız. Dikeceğiz o karları. Ondan sonra para veriyor herhalde, öyle biliyorum. Pa- Şu paradan veriyor diye biliyorum. Bundan. Kar parasından veriyor diye biliyorum. Evet arkadaşlar, benimle heyecanlıysanız videoyu abone olmayı unutmayın. Bir de e, kar petleri gelmiş. Ay, kar şeyi gelmiş arkadaşlar. Kış şeyleri gelmişti. Pet şeyleri gelmiş. Abi şuraya değiştirecek de öyle bir duyuru aldım. Ama değiştirmemiş. Bir tane pet var. Hani şu kaleyi, kaleyi koruyan pet. O pet Robux'lu gelmiş. seksen üç yüz üç yüz herhalde, aynen. üç yüz Robux'a gelmiş o pet de arkadaşlar.
on altı tane toplamışım. on altı tane gelecek herhalde. Bakın on altı tane toplamışım. Aynen. on altı tane gelecek. Bakın on altı tane gelecek. Kaç tane topladıysanız o kadar geliyor arkadaşlar. Şimdi shop'a gidelim. O kalenin içinde şeyler var. Oyunlar var. Ama buradan daha kolay da kasabilirsiniz. Aha. Bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Kaleye mi gidiyoruz? Soyunlarımı kapatmayacağım. Zaten ben soyunları kapatmam ki. Hadi be, çok az yükleniyor. Ben oraya gideyim. Aha geldim. Aha meşale var. Meşale biçim olmuyor. Aa kaledeyim. Aha kaledeyim. Kalenin içi bura. Kalenin içi böyle. Aha. Oyuna geldik. Şey oyunu bu. Kalenin içinde oyun var. Dedim işte ben. Bakın. Böyle kırıyoruz. Aa çok mantıklı. Zor da değil arkadaşlar. Kasabilirsiniz. Vallahi böyle çok iyi olmuş he. Değil mi arkadaşlar? Böyle kasıyoruz. İşte bunu da alayım. İki iş olacak bununla aynen. Aa! Penguen. Aa! Aa, içinde penguenler hapsolmuş arkadaşlar. Hemen giriyorum. O ne ya? İçinden bir şey çıkacak zannettim. Evet arkadaşlar, mini game bitti. Evet arkadaşlar, çok mantıklı. Bu da Robux'lu geldi. <clears throat> Bu pet artık, artık Robux'lu. Hemen dışarıya çıkalım. Bir daha var. Aha bura nere? Kalenin üstü bura.
Arkadaşlar burayı ben shop zannettim ama değilmiş. Shop değil mi bura? Buradan eşyalar alınacak zannettim. Arkadaşlar kalenin içinden alınıyor eşyalar. Oradan alınmıyormuş yani, onu anladım. Kaleden alınıyor hemen. Gidelim kaleye, paramızı alalım. Evet arkadaşlar, oyunda ben şey yapıyorum. Neydi onun ismi? Kafe yapıyorum. Bu neden gitmiyor? Oyun bozuldu. Araba var mı? Araba kaç T L abi? Hemen alalım. Yapalım da o parayı alalım. Ben sabaha ben her gün oynarım valla. Ne zaman biteceğini de bilmiyorum. Ya. Basalım gidelim işte. Neyse. Aha bir adam var. Neyse adamla konuşmak istemiyorum. Arkadaşlar oradaki sarı penguen vardı ya. O denizdeki olan penguen. O pengueni o penguenle konuştuğunuzda konuştuktan sonra arkadaşlar e, yarış yapıyordunuz. Öyle yarış kazandığınızda da şu e, kar parasından veriyordu. Oyun bende normal serverlarda kasıyor ama V I P serverımda kasmıyor. Aa gelmiş buraya. Bakın. Çok güzel. Gelmiş arkadaşlar. <clears throat> Hem de çok güzel bir şekilde gelmiş. Aa karpetleri var. Aa. Kar oyuncakları alacağım onları da. Onlar da değerlenecek. Aa, oha yeti. Aha Robux'lu pet. Bakın. Burada Robux'lu. seksen Robux hem de, yuh. Oha çok pahalılar. Bu uy. Bayağı pahalılar. Neyse. Karpetlerine bakalım. Oo. Güzel he bunlar da. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın videomu. Bay bay.